Kuvvetli sağanak hayatı olumsuz etkiledi. Taşköprü ilçesinde etkili olan sağanak yağışı sonrası Duruca, Donalar, Avşar köylerinde yollar kapanırken tarlalar göle döndü. Selin vurduğu köylerde tarım arazilerinde maddi hasar oluştu. Köylerde yaşanan vatandaşlarsa tarla ve bahçelerinde oluşan hasarı gidermek için çalışma yaparken AFAD ekipleri incelemede bulundu.
Yine dikkat.
Sel sularının tarlalarını kullanılmaz hale getirdiğini ifade eden Mehmet Korkmaz şunları söyledi.
Çok mağdur durumda köyümüz. Her tarafları, kenarları kesinlikle sarımsak, soğan, zepze, köylün her şeylerini aldı. Barajdan gelen su. Hatta köy yolları, ara yolları dahi Kanao Mahallesi'nden Donalar arasındaki yol şu anda geçiş vermiyor, kapalı. Yani buralara bir imkan tanımanızı rica ediyorum. Devlet olaraktan hepinizden rica ediyorum. Köyümüzde çok zarar gören yerler var. Köyümüzün çoğunda var yani. Üçte ikisinde zarar var. Sarımsak gördü. Şu sarımsak benim şu anda. Oradan yarım dönüm yeri gitti bak. Buradan yine yukarıdan girmiş köyden gelen sel. Her taraftan zararımız çok efendim. Şu andaki yolu kapalı. Tarlamıza geçemiyoruz. Kanal Mahallesi'ne giden yol şu anda kapalı. Gelen buradan dönüyor, geri gidiyor. Her taraf mağdur durumda. Donalar, Kanal Mahallesi'ndeki öğrenciler Donalara kadar yürüyor mecbur akşam sabah. Kapalı yol. Yapılmasını rica ediyoruz. Bu çayın da bir şey olarak beton içine alınmasını rica ediyorum devletimizden. Gelip baktılar, ölçtüler denildi fakat ne neticede ne durumda bilmiyoruz. Bunu bir an evvelsi devletimiz eline alırsa, ilgilenirse, buraya bir şey yapıverirse köy çok memnun olacağız.
Yapılan altyapı çalışmalarının eksik olduğunun altını çizen Osman Alpa da şöyle dedi.
Bu barajımızın bizim bayağı bir su taşkınlarının fazla olduğundan barajımız dolu seviyede tutuluyor. Gerek Devlet Su İşleri Genel Müdürlüklerinin bununla tam ilgisi biraz az gibi geliyor bana. Çünkü barajımız kuvvetli yağış olduğundan alttan giderini en azından 1,5 metre, 2 metre aşağıda tutsalar hepimiz için de iyi olur. Bir sürü bak iş makineleri, özel idare olsun, devlet su iş makineleri yakıt olarak bayağı bir buralarda çalışma yaptılar. Yani gününde geldiler, yaptılar ama Çok da köylülerimizin zarar gördü. Buraları biraz daha aşağıda tutuverseler su seviyesini, köylü olarak biz de mağdur olmayız. Onların da boşuna yani iş makinelerini de yormamış olurlar. Zararlarımız çok işte görüyorsunuz. Bir sürü kavaklarımız, tarlalarımız, yollarımız, ulaşımımız hepsi neredeyse yani köyün iletişim köprüsü bile gidiyordu az kalsın yani. Devlet suyun iş makineleri tam Devrekani'den taş taşıdılar, taş getirdiler. Yani bir şekilde bizim için uğraşıyorlar ama bu barajımızı yani biz çok kez dedik. Muhtarlar mı buna pasif mi kalıyor veyahut da nasıl oluyor? Muhtarlar da üstelesin mesela. Çoğu muhtar şu köyümüzde 7-8 tane muhtarımız var. Bir araya gelsinler. Yani gerekirse devlet büyüklerine veyahut da bir de ana yatağını çayın. Geçen de valimiz geldi. Kastamonu valimiz. Bu çayın baraja kadar baktılar. Muhtarın birisi 12 kilometre sözünü aldık dediler. Artık hani biz ne derece için içini biliyor muyum? Yakın zamanda eğer bize beton içine alıverirlerse ne biz mağdur oluruz köylü olarak ne de bu şekilde yani.